Efendim Enis Kirazoğlu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ekrana bak, ekrana. Efendim Enis Kirazoğlu, sen sanki izleyici gibi gelmişsin.
<laughs> Aynen, ben buradan yakından izliyorum.
Dur. Ne o?
<laughs> Sana bir kavanoz hazırladım.
Kavanoz. Ee, dedim ki Şebnem'e geçen gün. Şebnem dedim YouTube kanalımıza hadi gel dedim, büyütelim. Efendim konseptler hazırlıyoruz ya dedim. Sen dedim konsept hazırla. Bu konsept olursa dedim senin hazırladığın konseptin videosunu çekelim dedim. Bir oynama kadın ya. Şu elindekilerle bir sesim hışır hışır. Şebnem ya. Böyle hemen üzüldü. Özür dilerim. Ee, dedim ki konsepti belirle ve çekelim. Ben okeyim dedim. Uyarım dedim. İstediğin her şeyi yaparım dedim. Ve şu anda istediği her şeyi yapıyorum. Ve şu an ne yaptığımızı bilmiyorum. Ne yapıyoruz?
Kavanozun içinden kağıtları teker teker çekeceksin ve içindeki sorulara cevaplayacaksın.
Bunu hangi YouTuber'dan gördün lan? Var mı bir YouTuber bunu yapan?
Bilmiyorum var mı yok mu, öyle bir şeyden görmedim.
Ama sana ait. Orijinal.
Kavanozu ben şey yaptım. Bilmiyorum var mı yok mu.
Bakın arkadaşlar.
Araştırmadım ha, söyleyeyim.
Kav- Kavanoz Şebnem'in oyun kanalının icadıdır. Yarın başka YouTuber'lar kavanozdan soru çekip cevaplarlarsa bilin ki hakları vardır. Sonuçta bu patent alınacak bir şey değil.
Ya varsa zaten olup olmadığını bilmiyorum. Bakmadım öyle bir şey var mı yok mu.
Varsa da Şebnem'in oyun kanalını kınıyorum.
<laughs> Ben haberim yok böyle bir şey olup olmadığını.
<laughs> Bana bak, öz- özel sorular yok değil mi?
Yani bil- bilmiyorum.
Kaç tel saçım var falan diye.
Bilmiyorum. Buradan teker teker seçip.
Ay, soruyu gösteriyorum. İç güzelliği mi, dış güzelliği mi? E tabii ki de.
Karşı cins olarak düşünürsen daha rahat edersin. <laughs> Çünkü hem
Ha, kadına bir kadın fikri olarak söylersin.
kadın olarak düşünürsen daha rahat cevaplayabilirsin.
Sen...
Çünkü erkeklerde eminim ki dış güzelliğe baktığını falan düşünmüyorum.
<laughs> Yani.
Ama bir kadında genelde dış güzellik, iç güzellik daha çok tartışıldığı için kadına endeks olarak cevaplarsan daha iyi olur.
Şimdi tabii Orhun'u düşününce iç güzellik diyorum ya.
<laughs>
Dış güzellik demenin bir esprisi yok yani. Ee, iç güzellik tabii ki de.
İç güzellik.
Evet.
Kesin net.
Evet.
İç güzellik diyorsun, bırakıyorsun. Hiç dış güzelliğe dikkat etmem diyorsun.
Yani neyi söylemek istiyorsun ki? E, tabii ki de ederim. Yo.
Ha, ama iç güzellik daha ağır basıyor diyorsun.
E tabii ki de.
Tamam, olabilir.
Ne yapacağız dışını yani? yetmişe geldikten sonra dışını ne yapacağız?
Tamam. Tamam, olabilir. O da bir cevaptır. <laughs>
Yani. Evet. Oo, zor soru. Fenerbahçe mi, Alanyaspor mu? Yani soruları sallamıyorum diye hemen şuradan hani göstereyim millet.
Yani hepsini şey yapmana gerek yok. Sallayacak bir şey yoksa sen bu kadar şey üretemezsin zaten.
Fenerbahçe.
<laughs> Kafandan böyle hemen anında.
Sorum şu an Alanyaspor. Ama bunu bir sene sonra bir daha konuşalım. Bir sonraki soruya geçiyorum. Onları niye saklıyorum? Başka YouTuber'lara da mı soracağım?
Yo, ne yapayım, atayım mı bunları?
Çay mı kahve mi? Kahve. Bunu biliyorsun zaten.
Biliyorum evet. E, hepsini ben genel olarak cevapların hepsini biliyorum ki. Bilmeyen arkadaşlarımız için yaptım ben bu. <laughs>
İlişkide ilk adımı kadın mı erkek mi atmalı? Oo, derin konular. Kadın atmalı.
O yüzden iki opsiyonlu. Kadın atmalı.
Kadın atmalı, evet.
Tamam.
Çünkü Türkiye'de bence kadın atmalı. Erkekler atınca sapık damgası yiyebiliyor. Hediye almak mı, hediye vermek mi? Hediye vermek.
Biraz da açıklamalı gidersen sevinirim yani. O kadar videomu mahvetmek için var ya.
Ama açıklama yapınız yazmamış.
<laughs> Olmadı.
<laughs>
Böyle bu saçma bir şey mi olur? Bir daha böyle şeyler çekmeyeceğiz. Sen bana bir şey söyleme falan.
Tamam. Hediye vermek çünkü sürpriz yapmayı ve insanları şaşırtmayı seviyorum.
Hediye vermek o yüzden.
Evet. Ee, şaşırtmak ve karşımdaki insanın şaşırdığına dair tepkisini görmek, yani mutlu olmasını görmek e, hoşuma gidiyor yani. Diyem.
O kadar sık hediye de almıyorum ama seviyormuş.
<laughs>
Kimleri şaşırtıyor, kimleri mutlu ediyor bilmiyorum artık yani kimlerde.
ee, Zeki mi Metin mi? Metin Akpınar.
Diyorum ben.
Öyle tahmin etmiştim ben de.
Yani burada kameranın biraz daha içine girsene. Acayip dışındasın. Bayağı yattın oraya ya.
Çünkü bu olayın dışındayım ben, anladın mı? <laughs>
Sarı mı lacivert mi? Lacivert rengini daha çok severim. Bunu açıklama yapmamı beklemiyorsun herhalde yani. Öyle seviyorum sadece. Doğruluk mu cesaret mi? Bak bu iş yanlış yere doğru gidiyor Şebnem. <laughs> Şişe çevirmece mi oynayacağız? Ne yapacağız? Hmm, zor soru. Doğruluk ya. Herkes cesur olmak zorunda değil ama herkes dürüst olmak zorunda.
Daha kolay yani. Cesaretten daha kolay.
Evet, daha kolay. Göründüğün gibi olmak mı, olduğun gibi görünmek mi? Oo, derinleşiyor gittikçe sorular. Ya da ben öyle seçiyorum rastgele.
<laughs> Yok, çok saçma sorular da var ama daha onlara gelmedin yani.
Ha öyle mi? Daha da saçması var. Çok basic cevaplarsak bu soruyu. Bir tanesi senin zaten dış görünüşe göre yargılamak diyorum. Dış davranışa göre e, yargılamak mı denir? Şunu demek istiyorum sadece.
Ya bir tarafta karşı tarafta seni nasıl görüyorsa o şekildesin. Diğer tarafta sen kendini nasıl görüyorsan o şekildesin. Cevap da işte birazcık açıkla bunu yani. Bu kadar kısa kestiremezsin.
Hayır. Olduğun gibi. Yok, olduğun gibi görünmek. Sen neysen o.
Kendi algıladığın şekilde biliyorsun.
Başkası için, evet, başkası tarafından göründüğü şekilde olmana gerek yok yani.
Tamam.
Kedi mi köpek mi? Hmm, zor soru. Kedilerin bazı hareketlerine uyuz oluyorum. Ama sempatikler.
Ya şu minnoşun nesine uyuz oluyorsun?
E, tırmaladığı tırmaladığı zaman hiç hoş olmuyor yani.
Bak melek gibi uyuyor. Melek gibi.
Kedilerin, yani kedilerin baş kaldırışına aslında bir yandan saygı duyuyorum ama bir yandan da böyle bir e, biz buraların ağasıyız havası hoşuma gitmiyor. Ekmeğini kimin verdiğini unutuyor. Köpek.
Seçiyorsun. Diyorsun ki kulum olsun, kölem olsun, sadık olsun.
<laughs> Ama kedi, kedi de öyle bir şey demedim.
Bana muhtaç olsun.
Sadece köpekle iletişimin daha kuvvetli oluyor kediye göre. Yalan mı? Yalansa yalan da yani. Aşk mı, sevgi mi? Sevgi. Böyle aşk böyle sanki filmlerdeki gibi abartılı ve aslında gerçekliği olmayan bir şeymiş gibi sunuluyor gibi geliyor. Böyle sevgi daha samimi, daha böyle e, gerçek duygularmış gibi. Aşksa böyle sanki filmlerdeki olmayan parıltılı hareketlermiş gibi e, izlenim uyandırıyor bende. Hani söylendiği zaman.
Yani sen aşkı mı sevgiyi mi tercih edersin? Aşkı mı sevgiyi mi?
Ay, aşkı tercih ederim tabii canım.
E, bir anda cevabın değişti hani sevgi daha samimi falan.
Hayır. Sevgi daha samimi geliyor diyorum. Yani kulağa geliyor. Hani ben bunu dışarıdan...
Hayır, kulağa gelip gelmesi değil. Senin hissettiğin aşk mı sevgi mi?
<laughs> ama ama bak açıklayıcı değil.
Bunu söyleyeceksin.
Sorular açıklayıcı değil. <laughs> E, aşk tabii canım.
Aşk biter ama bir gün. Yani sevgi bakidir.
Batman mi Superman mi? Batman. Batman her zaman daha çok sevmişimdir.
Peki sen Batman mı Superman mı?
<laughs> Zaten içinden...
<laughs> Batman mı Bayburt mu falan diye öyle.
Oo, aldatmak mı aldatılmak mı? Çok zor ya. Aldatılmak.
Aldatılmayı tercih edersin.
Kimse tercih etmez aldatılmayı. Aa.
Aldatmaktan ziyade aldatılmayı tercih edersin. O anlamda tamam.
Evet. Hayır lan, aldatmayı tercih ediyorum. Ben ne çekeceğim kardeşim? Ben koskoca elli bin aboneli bir YouTuber'ım.
elli bin abonemin hepsini burada yapıyorum. Sinema mı tiyatro mu? Tiyatro. Özellikle şu anda tiyatro. Çünkü gittiğim son filmlerin hiçbirini beğenmiyorum. Artık benim sinema ilişkimi koparmanın zamanı gelmiş demektir. Yani en azından tiyatrodan buruk ayrılmadık yani. Bu kadar.
Valla benim ayrıldığım oyunlar da oldu. Oyununa göre değişiyor tabii de yani.
Onlara ha bir kere evet. Bir kere beraber gittiğimiz bir oyundan e, sen almıştın biletleri. Bir kere Şebnem bilet almış sağ olsun. Beraber oyuna gittik yani. Çok da güzel bir şey oldu. Hadi gel dedi, akşam oyuna gidelim falan dedi. Dedim, çok sevindim ben de. Hadi gittik oyuna. Ve oyun kötüydü yani. Hani ikimiz de beğenmedik oyunu. Ben oyunun kötü olduğunu söylüyorum. Şebnem gereksiz bir şekilde sanki oyunu kendi yazmış gibi savunmaya geçmeye başladı. Hani zannediyor ki ben Allah kahretmesin keşke buraya gel falan. Öyle bir şey demiyorum yani. Sadece oyunu beğenmedim. Üzerine konuşuyoruz yani. Ama bir anda böyle bir sanki beni götürdüğü için ben çok pişman olmuşum. Ay vaktimi harcamışım gibi öyle bir şey yoktu canım. Böyle bir e, aklımıza gelen bir anıydı. Bu tabii geyiğine sorduğu sorular Şebnem'in herhalde. Buradan bir anlam çıkartmadın diye tahmin ediyorum.
Herhalde canım, öylesine yazmıştım yani.
Öyle. Yani videoda çünkü yorumlar gelecektir. O siz şimdi kesin kavga edersiniz. O şunu dedi, o bunu dedi. Bizim aklımıza gelmeyen pek çok şey büyük ihtimalle yorumlanacaktır video içerisinde.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bye bye. Help me.